Ee Yörük, nasılsın?
Hı. İyiyim, daha iyiyim. Ama oğlanı görürsem daha da iyi olacağım.
Planın ne peki? Yani ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim baba Erenler? Suçsuz olduğu bilen iki kişi vardı. İkisi de öldü. Artık bir iş bakacağız. Yani illa ki Ankara'da bir güvenlik şefi falan arayan bir şirket vardır.
Güvenlik?
Ha.
Güvenlik ve sen. Ya abi sen kendi güvenliğini havaya uçuran bir adamsın yani. Sana kim <laughs> güvenlik olarak iş verecek?
Ya kardeş şöyle diyorsun da bende ne cevherler var haberin yok senin.
Eyvallah. Neyse. Bunları sonra konuşuruz. Sen şimdi git karın ve oğlunu gör. Ben de anacığıma gideyim. Bir de tabii artık bir sözlüm var.
Ha, şimdi gideceğim. Ayrı ayrı tek tek hesap soracaklar baba. Bu işler böyle.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah kardeş. Bozok baba. İyi iş çıkardık. Esaslı adamsın sen.
Bu lafını unutma ama. Hayırdır lan? Ne yapıyorsun burada?
Yorgunsundur dedim abi. Ben de geldim taksiyle uğraşma diye işte. Sana şoförlük yapacağım, fena mı?
Vay. Harbi gözlerim yaşardı.
Ee, mükemmel bir arabam var abi.
Otur otur. Allah'ım ya.
Abi.
Hı.
Ya ortada can kaygısı olunca insanın aklına var ya bin bir türlü şey geliyor.
Ne gibi?
Ne ne gibi?
Oğlum demin sen söyledin ya, insanın aklına bin bir türlü şey geliyor dedin. Onu soruyorum, ne gibi?
Ha. Ya şey yani mesela yani insanın konuşması gereken bazı şeyler var yani. Ama insan erteliyor yani konuşamıyor.
Hı.
Ondan sonra işte sana var ya sana bir şey olsa Allah korusun. Ben var ya yani vicdan azabından giderdim abi.
Neden?
Ya neden ne sürekli soru soruyorsun zaten konuşamıyorum.
Serdar kardeşim bak saçmalamayı bırak ya. Allah Allah. Konu ne?
<laughs> Bak gene sıkıştırıyorsun ha yani.
Ya oğlum Allah Allah söylesene, deli etme adamı ya. Konu ne konu? Ne dedim ben sana? Konu ne dedim? Ne dedim? Ne dedim?
Konu ee, şey konu konu Yıldız.
Konu. Konu. Ne?
E? Allah Allah.
Lan önüne bak, önüne, önüne, önüne bak, önüne. Dağda ölmedim anasını satayım, senin elinde öleceğim şimdi ya. Konu ne? Yıldız'la ilgili ne gibi konu var?
Yıldız'ın konuyla ne alakası var?
Ya sen söyledin ya demin Serdar, yemin ediyorum bak sağa çektiririm. Seni eşek sudan gelene kadar döverim, sonra da topuğuna sıkarım ya. Sen dedin oğlum Yıldız diye. Konunun ne alakası var Yıldız'la? Yani senin Yıldız'la ilgili ne gibi bir konun var?
Abi tamam ben Yıldız dedim evet doğru. Da araba bende ya.
Hı?
Yıldız da okulda ben dedim Yıldız'ı alacak mıyız okuldan? Hani o, tam o dönemeçten dönülüyordu onun oraya. O yüzden şey yap. Yıldız'la ne alakası var yani? Yani alakası bu.
Serdar.
Efendim?
Sen tez zamanda kardeşim git bir doktora. Beynini açtır böyle, kafatasını açtır, içine baktır, tamam mı? İyice saçmalamaya başladın ha. Bunu da ciddiye al. Ya önüne bak, önüne bak, önüne. Araba kullanmayı da bilmiyor.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Bir dakika bekleyin komutanım. Buyurun komutanım, sizi bekliyorlar.
Sağ ol babalar. Komutanım.
Haydar, hoş geldin.
Hoş bulduk komutanım.
Geç otur bakalım.
Sağ olun komutanım.
Ne içersin?
Ee, çay. Sağ olun komutanım.
Çay içelim. Oğlum bize çay gönderin. Sağ ol. Nasılsın? Karın, çocuğun?
İyiler komutanım, sağ olun.
Yörük, o biraz acele bir karar değil mi bu verdiğin karar? Ben seni çok severim biliyorsun. Yani senin gibi bir subayın üniformasını çıkarmasını içime sindiremiyorum doğrusu.
Komutanım, sizin albaylığınızda ben teğmendim. Komutanınızda Kuzey Irak'ta ayak basılmadık yer bırakmadık. Ben o günleri hep gururla anlattım komutanım. Ve inşallah bundan sonra da gururla anlatmaya devam edeceğim. Ama içinde bulunduğum durum benim bile halledebileceğim bir şey değil. Komutanım, size karşı boynum kıldan ince. Ama müsaade ederseniz kararımın arkasında durmak istiyorum. Söylediğim lafı yutmak istemiyorum komutanım.
Ah be Yörük. Ne diyeyim bilmiyorum ki. Pekala. Ne inatçıymışsın oğlum yahu. Nasıl bir inatmış sendeki. Gel. Sağ ol.
Sağ ol.
Demek seni böyle sivilde görecektik ha?
Albay Kopuz.
Kopuz. Bu Haydar Nuh diyor, peygamber demiyor.
Haydar yanınızda mıydı komutanım?
Evet. Sen bir karşını al da konuş bununla.
Emredersiniz komutanım.
Ya beni bile konuşturmadı. Kestirip attı konuyu. Şimdi çıktı odamdan. Sen bir çengel at bakalım gitmeden, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Sağ ol.
Doğan bak buraya. Doğan!
Emret komutanım.
Doğan, git çıkmadan yörüğü yakala getir buraya. Benim çağırdığımı söyle hemen.
Y- yörük mü yakalayayım komutanım?
Ha doğru ya, sen bilmiyorsun. Yüzbaşı Haydar Bozkurt oğlum. Komutanın makamından şimdi çıkmış olması lazım. Git söyle Kopuz albayım çağırıyor da hemen buraya gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Komutanım.
Söyle babalar.
Haydar Bozkurt komutanım, Kopuz Albay komutanım sizi bekliyor komutanım.
Gidelim babalar.
Ha, bu taraftan komutanım, böyle.
Sen,
Doğan Bayındır ödemiş, emret komutanım.
ben seni bir yerden tanıyor muyum koç?
Ya vallahi komutanım ben de bakıyorum bakıyorum bir türlü çıkaramadım ya. Allah Allah ya.
Sen Hakkari'de görev yaptın mı oğlum?
Yok komutanım. Ben daha beri taraftaydım, Şırnak'taydım ben komutanım. Yani benim mekanım o taraflardı komutanım.
Allah Allah. Babalar biz seninle bir yerde takıldık gibi geliyor bana ama. Neyse. El bombası. Biz seninle el bombası olayında beraber miydik koçum?
Yani birçok olaya girdim ama şimdi tam olarak çıkaramadım komutanım yani.
Allah Allah.
Ya vallahi devacı oldu komutanım da yani böyle de bir yere varamıyoruz ki komutanım.
Gidelim. Neresi?
Buyurun komutanım.
Gel.
Komutanım.
Yörük. Hoş geldin.
Hoş bulduk komutanım.
Otursana. Ne yer ne içersin anlat bakalım.
Vallahi sivil gezmenin faydaları komutanım. Az evvel hayatımda ilk defa bir tüm generalle çay içtim. Şimdi de sizle.
Oğlum senin yüzünden hepimiz seferber olduk. Senin inadını kırmaya çalışıyoruz. Senin yüzünden.
Sağ olun komutanım. Eksik olmayın. Ama kararım kesin. Dönmeyeceğim.
yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Murat say.
seksen bir! seksen beş!
Kürşat say.
seksen altı!
Ses gelsin Kürşat.
seksen dokuz!
Selçuk say. doksan iki, doksan üç, doksan dört.
Aferin asker! Sağ ol! Aferin asker! Sağ ol! Aferin asker! Sağ ol! Sağ ol! Sağ ol!
Komutanım, hayatım boyunca eşim Gökçen'den başka hiç kimse bana gitme ulan kal Haydar demedi. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iki tane efsane subayı Kutalmış Paşa ve Kopuz Albay gitmeyeyim diye dil döküyorlar. Ben böyle şeylere alışık değilim komutanım. Size saygım sonsuz. Ama kararım kesin. Dönmeyeceğim.
Yörük. Gel benimle. Kalk kalk.
Başbuğlar tuğ kaldıranda, atlar dingin dolduranda, Malazgirt'te Çaldıran'da, Sakarya'da gör meydanı. Haytan bıyık bura bura. Bak koş da daş sıra sıra. Elazığ'da Çaydaşıra, Erzurum'da bar meydanı.
Bak onlara.
Geldiği gün kutlu çağrı, bas titresin yerin bağrı. Doğudan batıya doğru bir yay gibi ger meydanı. Sancaklar kalmasın aysız. Bozoklar, üç oklar yaysız. Soyunu bilmeyen soysuz, düşmana kor meydanı. Yeryüzünde kalsan da tek, eğme boyun, öpme etek. Çin Seddi'nden Nemçe'ye dek, yeni baştan sar meydanı.
Bak neler var dünlerinde, acı tatlı günlerinde, Dumlupınar önlerinde, Mehmetçik'ten sor meydanı.
Uyanınca Türk'ün özü, gerçekleşir Tanrı sözü. Olur bir gün şu yeryüzü, insanlığın hür meydanı. Ruhun şad olsun Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Amin. Arkadaşlar, şehitlerimiz için dua edelim. Şehitlerimiz için Allah!
Turan Hüseyinoğlu için! Allah! Özel kuvvetler için! Allah!
Eyvallah beyler.
Ben sana ısrar etmiyorum. Dil de dökmüyorum. Ben sana onlara katıl diyorum. Onlara katıl Haydar. Senin yerin o aslanların arası. Ben sana başka bir şey demiyorum. Onlara katıl Haydar.
Şeref duydum komutanım. <clears throat> Müsaadenizle. Alo. Göküş. Ben akşam gecikeceğim biraz. Ha? Yok yok iyiyim ben, merak etme. Ya nerede olacağım? Bir şey olmaz, merak etme diyorum. Dağda değilim. Ankara sokakları da beni öldürmeyeceğine göre. Ya Allah Allah, bir şey yok. Sadece Yörük Haydar sokaklarda hıyar gibi dolaşacak biraz. O kadar. Tamam, hoşça kal.
Komutanlık kesinlikle olur veriyor. Haydar zaten özel kuvvetler kursunu bitirmiş, gerekli şartları karşılayan bir asker. Ama bu engeli aşamıyoruz işte.
Engelin kendisi de Haydar tabii.
Aynen öyle. Haydar çok kararlı görünüyor. Ama bu bizim için büyük bir kayıp tabii. Öğleden sonra izinlisin Kaan. Şu deli yörükle bir de sen git konuş bakalım. Belki ikna edersin.
Emredersiniz komutanım.
Ankara Emniyetine isimsiz bir ihbar gelmiş. Temo'ya benzer birisini tarif etmişler. Buralarda gibi görünüyor.
İzini bulmuşlar mı?
Henüz değil ama çalışıyorlar. Biz gene de dikkatli olalım. Gözümüzü dört açalım Kaan.
Emredersiniz komutanım. Rahat rahat Murat. Ne oldu ya, yoruldun mu? Yayılmışsın.
Yorulduk tabii komutanım biraz. Siz ne yapıyorsunuz? Çıkıyor musunuz?
Ha, işim var biraz da. Serdar nerede?
Odadaydı en son. Komutanım.
Heh.
Ben Serdar Üsteğmen'in halini hiç beğenmiyorum.
Niye?
Yani bir garip komutanım. Böyle çok dalgın. Sanki kafası açılmış içine başka bir şey koyulmuş gibi.
Ne gibi şeyler?
Ne bileyim komutanım işte. Çok dalgın. Burada ama değil gibi sanki yani.
Ya bizimkini bilmiyor musun? Serdar hep öyle. Yani sanki burada ama değil gibi. Kafasının içini birisi açmış, içine bir şey doldurmuş gibi. Yani normal. Ama en iyi yanı ne biliyor musun Serdar'ın? Sivilde, karargahta böyle apır sapır bir heriftir. Ama araziye çıktı mı canavar kesilir. O yüzden dert etme, toparlar.
Toparlar. Toparlar da bakalım siz nasıl toparlayacaksınız.
Efendim?
Yani siz bir bakın, belki de ben yanlış hissetmişimdir. Olabilir. İnsanlık hali. Toparlar. Toparlar.
Olabilir. Telefonuna niye bakmıyorsun?
Bozok, valideye selam söyle. Sonra görüşelim.
Yürü dışarıda hava alalım biraz.
İyiyim kardeşim.
Gidip biraz hava alalım.
Oğlum sen benim başıma zaptiye misin lan?
Aynen.
Bak kardeşim işine git.
Lan üniformanı çıkartacaksın. Buraya geleceksin böyle berduş gibi kafa çekeceksin. Aferin lan sana yüzbaşı.
Oğlum işine bak lan.
Var ya, bence Yörük Haydar efsanesi tırt. Sen var ya sen. Korkaksın sen. Korkağın önde gidenisin.
Oğlum bas git lan. Kırarım seni ha.
Ne oldu lan ha? Kız gibi itiyorsun. Adam gibi vursan oğlum. Adam gibi vur.
Oğlum korku ne lan? Korkunun boyuna tasma takıp it diye gezdirdim oğlum ben.
Bu mu lan ha? Bu mu? Abicim çekil git.
Kardeş kusura bakma parasını neyse vereceğim ama önce şu hesabı kapatmam lazım.
Korkan tekisin oğlum sen. Gel gel.
Böyle mi?
Bu mu lan Yörük Haydar ha? Bu mu? Hı?
Lan. Korkaksın lan sen. Tavuksun sen tavuk.
Lan! Bozok! Ortalığı bozok.
Paran vardır inşallah.
Ne yapalım, olmadı bulaşığa gireriz. <laughs>
Polis çağırırlarsa o zaman tamam.
Ya gizli görevde izleriz. <laughs> Oh.
E peki Kopuz Baba duyarsa ne yapacağız?
Anam anam. Evlat. Ne yediğinizi zannediyorsunuz siz? Ha? <laughs>
Kaan. Evlat. Savunmanızı verin yüzbaşım.
Babalar. Sence ben harbiden korkak mıyım?
Yok. Yok Haydar. Yok. Değilsin. Ben sadece arkadaş kaybetmekten nefret ediyorum Yörük. Lan biz şehit veriyoruz be. Biz şehit veriyoruz. Gazilerimiz var bizim. Biz kan döküyoruz. Gözyaşı döküyoruz. Ter akıtıyoruz, acı çekiyoruz. Ve ben kardeş kaybetmekten, arkadaş kaybetmekten, sevdiklerimi kaybetmekten, bu memleketin koçlarını kaybetmekten nefret ediyorum. Hepsi bu.
Kardeş. Şimdi senin tarifin gelecek. İnşallah binbaşı olacaksın. Ben de hayat boyu yüzbaşı kalacağım. Bu işe ne diyorsun?
Omzumuzdaki hangi yıldız Kağan Bozok'u, Haydar Bozkurt'u değiştirebilir? Ha Yörük, sen buna ne diyorsun? Bana bak. Bizi kim nasıl çağırırsa çağırsın. İkimiz sonsuza kadar bu köyün iki delisi olarak kalacağız Yörük. Peki sen bu işe ne diyorsun Yörük? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.